Herkese merhabalar. Akşama nefis zeytinyağlı biber dolması yapacağım. Şimdi malzemelerimi sizler için güzel güzel koydum. sekiz adet biberlerim var. Yeşil dolmalık biberim. bir adet domates, bir adet soğan, içine ekşi olarak limon damlatacağım. iki diş sarımsak, bir soğan ve bir iki diş sarımsağı ince ince doğrayıp ısıtacağım pirince. Bir buçuk su bardağı da pirinç dolmalık pirinçle karışık ve biber salçası kullanacağım. Öncelikle biberlerimin bu üst taraflarını güzelce keseceğim. Kapaklarını alacağım. İçlerini temizleyip iyice yıkayacağım. Daha sonra ince ince doğradığım maydanozları, soğan ve sarımsakları da doğrayarak ekleyeceğim. Bir adet domatesi içine rendeleyeceğim. Salça ve baharatlarımla karıştıracağım. Baharat olarak nane, kimyon, karabiber, kırmızı toz biber, tuz, bunları karıştıracağım. İyi güzel bir iç harcı hazırlayacağım. İçine zeytinyağı ve sıvı yağ eklemeyi sakın unutmayın. Evde Yemek kanalına gelerek yaptığım tüm yemek, tatlı, pasta videolarını izleyebilirsiniz. Lütfen emeğim için videoyu sonuna kadar izleyip abone olmayı unutmayın. Abone olup devamını izleyebilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı, takdirlerinizi yazabilirsiniz. Evet, iç harcımı yaptım. Şimdi bunu hafif kavuracağım. Salça ve baharatlarımı ekleyeceğim. Evet, baharatlarımı da ekledim. Şimdi kavuracağım ve ondan sonra biberlerimin üst kısımlarını alacağım, kapaklarını. Şöyle. Evet, biberlerimi böyle güzelce kapaklarını ayırdım. Şöyle yeşil dolmalık biberlerimi tuzladım. Son anda bir tane de kırmızı biber ekledim. İç harcım öyle tenceremde yanımda. Şimdi dolmalık iç harcımı biberlerimi tencereye dizip içlerine koyup kapaklarını kapatacağım. Bir de unutmadan içine sıvı yağ ile zeytinyağını karıştırıp döktüm. Dolmalık içimde domates, soğan, sarımsak, bir de salça, biber salçası ve ince ince doğranmış maydanoz var. Biberlerimizi böyle birleştiriyoruz, bir araya getiriyoruz. Tencereye diziyorum. Şimdi iç harcımı içlerine koyup yapmaya devam edeceğim. Şöyle.
Evet, biber dolmalarımız doldu. İçlerine koydum. Şimdi kapaklarını kapatacağım. Evet, dolmalarımın son hali, kapaklarını da kapattım. Öyle güzel güzel şimdi pişireceğim. Piştikten sonra da sizlere son halini göstereceğim sevgili takipçilerim. Birazdan görüşmek üzere. Evde Yemek kanalına gelerek abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Afiyet olsun.